Hızlı ve meydan okumayı seviyorsanız, centilmenseniz, iki ya da dört teker fark etmez diyorsanız işte Süper Spor başlıyor. Lewis Hamilton dördüncü kez dünya şampiyonu. MotoGP Malezya'da Dovizioso rüzgarı. D T M Hockenheim'da nefesleri kesti. Milli kartingçi Ömer Asaf Kolot Süper Spor'un konuğu. Ve haberler tamamı Süper Spor'da. Süper Spor başlıyor. Formula birde Meksika Grand Prix'sini dokuzuncu sırada bitiren Lewis Hamilton kariyerinin dördüncü şampiyonluğunu kazandı. Meksika'da yetmiş bir tur üzerinden koşulan mücadelede Max Verstappen birinci sırada damalı bayrağı gördü. Dünyanın bir numaralı motor sporları organizasyonu Formula birde sezonun on sekizinci yarışına Meksika ev sahipliği yaptı. Hızlı pilotlar Hermanos Rodriguez pistinde bir araya geldi. Sıralama turlarına Ferrari'nin Alman pilotu Sebastian Vettel damgasını vurdu. Vettel bir dakika on altı saniye dört yüz seksen sekizlik derecesiyle bu pistteki en hızlı turu attı ve Singapur'dan bu yana ilk pole pozisyonunu kazandı.
Well, it was uh, quite a lap, I have to say. I'm really, really happy. It's very difficult here. It's very slippery and difficult to get everything in one lap. And uh, I had a little bit in the first sector and I managed to get that right, so I had a good start. Then I had a bit of a moment in, uh, I think, turn six.
I nearly lost it there, had to go down to first gear, but didn't lose any time. And then I knew in the last sector if I just could keep it clean across the line, it should be enough, and it was, so really, really happy.
Red Bull pilotu Max Verstappen ikinci, şampiyona lideri Lewis Hamilton ise üçüncü cebe yerleşti. Yarış günü heyecan doruktaydı. Pole pozisyondaki Sebastian Vettel'in aracının ön kanadı, startın ardından önce Red Bull sürücüsü Max Verstappen, sonra ise Mercedes'ten Hamilton'la yaşadığı temas sonucu hasar gördü. Hamilton'ın otomobilinde de sağ arka lastiği patladı. Olay sonrası Verstappen liderliğe, Mercedes'ten Bottas ikinciliğe yükseldi. Değişim için pite gelen Vettel on dokuz, Hamilton ise yirminci sırada yarışa döndü. otuz üçüncü turda sanal güvenlik aracının fırsat bilen çoğu sürücü pit stop yapmayı tercih etti. Lastik değişimi sonrasında ilk üçü Verstappen, Bottas ve Ferrari'den Kimi Raikkonen oluşturdu. Kalan bölümde ilk üçte değişiklik yaşanmadı. Max Verstappen bir saat otuz altı dakika yirmi altı saniye beş yüz elli ikilik derecesiyle sezonun ikinci, kariyerinin üçüncü birinciliğini kazandı.
Yeah, of course, the start was very crucial and I went around the outside, so that uh, worked out well. And from there on, I was just basically <laughs> looking after the tires and the car just performed brilliant in the race. So, uh, of course, a big thanks to Red Bull, because without them, this was, of course, not possible. And, uh, of course, you know, after last week, this is, uh, this is a perfect race.
Verstappen'in on dokuz nokta altı saniye gerisindeki Bottas ikinci, liderden elli dört saniye sonra finişe gelen Raikkonen üçüncü oldu. Böylece puanını üç yüz otuz üçe çıkaran pilotlar klasman lideri Hamilton, mücadeleyi dördüncü sırada bitiren Vettel'e son iki yarış öncesi elli altı puan fark atarak dördüncü şampiyonluğunu garantiledi. Bu sonuçların ardından Lewis Hamilton üç yüz otuz üç puanla zirvede. Sebastian Vettel iki yüz yetmiş yedi puanla ikinci, Valtteri Bottas iki yüz altmış iki puanla üçüncü sırada. Takımlarda ise Mercedes beş yüz doksan beş puanla lider, Ferrari dört yüz elli beş puanla ikinci, Red Bull üç yüz kırk puanla üçüncü sırada yer alıyor. MotoGP Dünya Şampiyonası'nda takvimin on yedinci yarışı Malezya'da start aldı. Sepang pistinde yirmi tur üzerinden koşulan mücadeleyi Andrea Dovizioso kazandı. Jorge Lorenzo ikinci olurken Johann Zarco podyumu tamamlayan isim oldu.
MotoGP Dünya Şampiyonası'nın on yedinci yarışına Malezya ev sahipliği yaptı. Usta pilotlar Sepang pistinde bir araya geldi. Kuru zeminde koşulan sıralama turlarında son sözü Pedrosa söyledi. İspanyol sürücü bir dakika elli dokuz saniye iki yüz on ikilik derecesiyle pole pozisyonunu kaptı. Pedrosa bu senenin üçüncü, kariyerinin ise kırk dokuzuncu pole pozisyonunu elde etti.
You have to take some risks. I did a couple of mistakes still in, in my in my last run, but I'm very happy because third pole of the year is, is quite positive.
Müthiş bir performans gösteren Zarco ise Pedrosa'ya engel olamadı ve rakibinin binde on yedi saniye gerisinde ikinci sırada kaldı. Üçüncü sıra ise şampiyon ikincisi Dovizioso'ya gitti. Yarış ıslak zemin şartlarında başladı. Pole pozisyonundan start alan Honda sürücüsü Dani Pedrosa ilk viraja girerken oldukça yavaş kaldı ve beşinci sıraya geriledi. Liderliği ise Yamaha Tech üçten Johann Zarco geçti. Marc Marquez harika bir startla ilk virajda üçüncü sıraya kadar yükseldi. yedinci turda Ducati'den Jorge Lorenzo, Zarco'yu geçerek liderliğe yükseldi. Momentumu düşen Zarco, Dovizioso'ya da geçildi. Bu tur içinde Aspar'dan Karel Abraham, Aprilia'dan Sam Lowes ve Suzuki'den Alex Rins düştü. Yarışın bitmesine dört tur kala Dovizioso Lorenzo'yu geride bırakarak liderliğe yükseldi. Kalan turlarda herhangi bir değişiklik olmadı ve Dovizioso, Marquez'in dördüncü olduğu yarışı kazanarak şampiyonluk yarışını son haftaya taşıdı. İkili arasındaki puan farkı yirmi bire düştü.
Was able to manage, but uh, the grip was very low and we struggled a lot. <laughs> He lose the front, I lose the front many times. So it wasn't, it was very difficult, but our bike today worked very well on the wet, so a perfect weekend for me. Really thank you to the team.
Lorenzo ikinci sırada kalarak Ducati ile ilk yarış zaferini kaçırdı. Podyumun son basamağı ise Zarco'ya gitti. Bu sonuçların ardından pilotlar sıralamasında Marc Marquez iki yüz seksen iki puanla zirvede, Andrea Dovizioso iki yüz altmış bir puanla ikinci, Maverick Vinales iki yüz yirmi altı puanla üçüncü sırada. Takımlarda ise Repsol Honda dört yüz altmış yedi puanla lider, Yamaha dört yüz yirmi üç puanla ikinci, Ducati üç yüz doksan sekiz puanla üçüncü sırada yer alıyor.
Alman Binek Otomobiller Şampiyonası'nın son ayağı Hockenheim'da yapıldı. Jamie Green birinci sırada damalı bayrağı görürken mücadelede ikinci olan René Rast dünya şampiyonluğuna ulaştı. Alman Binek Otomobiller Şampiyonası'nda sezonun final ayağı Hockenheim'da yapıldı. Yarışa pole pozisyonundan başlayan Timo Glock startta yerini korumasına karşın ilerleyen turlarda Jamie Green'in baskısı altına girdi. Yerini korumak için elinden geleni yapan Alman pilot Green'in baskısına daha fazla dayanamadı ve ikili yan yana geldi. Glock son virajda pist dışına taştı ve pistte yerini koruyarak dönmesine rağmen turun kalan kısmında yerini kaybetti ve ikinciliğe geriledi. İlerleyen turlarda Jamie Green ve Timo Glock arasındaki fark üç saniyenin üzerine çıktı ve Green rahat bir şekilde damalı bayrağı ilk sırada gördü. Rockenfeller yarışın son bölümünde pistin en hızlı ismiydi ve rakiplerini teker teker geçerek takımına çifte zaferi getirdi. Timo Glock uzun süre ikinci sırada götürdüğü yarışın son bölümünde Rockenfeller'e karşı koyamayınca polden başladığı yarışı üçüncü sırada tamamlamış oldu. Hockenheim'daki ikinci yarışa pole pozisyondan başlayan Blomqvist startla birlikte yerini korurken Rast ilk virajın ardından dördüncülüğe kadar geriledi. Alman pilot birkaç tur sonra Ava'yı geçerek üçüncülüğe yükselirken şampiyonluk savaşı veren diğer isimler Ekström ve Green ikilisi gerilerde kaldı.
Wittmann, Rest'e göre daha erken pite geldi ve uzun süre pistte kalan Rest'e karşı ciddi şekilde avantaj yakaladı. Pitten sonra Blomqvist ve Wilkinson karşı karşıya geldi. Wilkins, B M W sürücüsüne arkadan çarparak iki araca birden hasar verdi. Sonrasında her iki pilot da yarış dışı kaldı. Geç pite giren Ekström ve Green ikilisi ise yarışın son bölümünde yeni lastikler sayesinde atağa kalktılar ve öndeki rakipleri geçmeye başladılar. Ekström ve Green'in bu çabası şampiyonluk için yeterli olmadı ve ikinci olan Rene Rast dünya şampiyonluğuna ulaştı. Bu yıl D T M'deki ilk sezonunu geçiren otuz yaşındaki sürücü böylelikle çaylak sezonunda şampiyonluğa ulaşmış oldu. Motor sporlarının ilk adımı olan Türkiye Karting Şampiyonası'nda pistlerin tozunu atan baba oğul Kolotlar Süper Spor'un konuğu. Türkiye Karting Şampiyonası'nda birlikte gazlayan baba oğul konuğumuz, hoş geldiniz programımıza Süleyman Sırrı Kolot ve Ömer Asaf Kolot. Merhabalar.
Merhaba.
Neden karting? Sizden başlayalım.
Benden başlayalım. Ee, Ömer Asaf iki bin on üç yılına geldiğinde yedi yaşına basmıştı. Tabii benim eskiden de spor arabalara bir merakım vardı. Ee, yedi yaşına gelince bir tanıdığım vasıtasıyla kendi oğlu kartingde yarışıyordu. Çocuğun gelişimine, büyümesine, ileride de, e, araba kullanmasına çok faydası olur diye Ömer Asaf'ın da karakterine uygun gördüm, e, kartingi. Çünkü biraz cesaret isteyen iş. Ömer Asaf'ın o da vardı. İlk antrenmanlara çıktık. Antrenmanlarda hocası beğenince iki bin on üçten itibaren ben de, e, oğlum da o günden beri karting şampiyonlarında yurt içinde, yurt dışında yarışıyoruz.
Ömer, kaç yaşındasın?
Şu an on bir yaşındayım.
on bir yaşındasın. Ee, kaç yıldır karting yapıyor oluyorsun? iki bin on üçte başlayınca dört
Yani dört yıl, üç buçuk yıldır ba- e, go-kart sürüyorum.
go-kart sürüyorsun. Peki neler hissediyorsun bu sporu yaparken?
Zevkli oluyor, heyecan veriyor. Birinci olunca güzel oluyor. Hmm, adam geçince güzel oluyor ama sen kendin geçilince moralin biraz bozuluyor. Öyle bir spor, zevk veriyor.
Şampiyonada e, durumlar nasıl?
Şampiyonada e, galiba e, ikinciyim. Birinci ile aramda on beş puan mı ne var? Ama e, her yarışta birinci olursam o puanı kapatabilirim. E, ve birinci olmaya çalışacağım.
Evet, Ömer aynı zamanda yurt dışında Belçika'da e, yine e, yarışıyorsun. Orada neler hissediyorsun?
Orada yani birinci olacağım diye bir şey yok. Orada ilk beşe girmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Orada yani yirmi kişi falan oluyor. Yani bayağı geçiş falan oluyor. Ee, yani orada herkes aynı anda şey olunca bayağı rekabet oluyor.
Rekabet nasıl orada?
Bir de orada herkes bayağı antrenman yapınca iş daha da zorlaşıyor.
Hı hı.
Yani bir adam seni geçtikten sonra aynı anda üç kişi daha geçiyor. Çünkü adam seni kapatıyor böyle. Ben de geçince adamlar diğerlerini geçiyor.
Özellikle hangi hava şartlarında yarışmaktan hoşlanıyorsun? Örneğin ıslak zeminde mi yoksa kuru zeminde mi?
Yağmur daha da güzel oluyor. Daha da zevk veriyor.
Neden?
Çünkü e, daha da pis kayınca e, daha da heyecanlı oluyor. Hem de yağmurda ben daha da iyiyim. E, ama ya, Türkiye'de yağmur hiç yağmıyor. Ondan dolayı kötü oluyor. Ama Belçika'da yani bayağı yağmur yağınca zevkli de oluyor. Geçişler de zor oluyor. Daha da güzel oluyor yani.
Siz Ömer'in gelişimini nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuda?
Şimdi Ömer yedi yaşından beri e, bu sporu yaptığı için yani Ömer'in kardeşiyle ve diğer arkadaşlarıyla hemen farklılığı görebiliyorsun. Mesela Ömer'i şu anda tek başına yurt dışına bile yollayabiliyorsunuz. Zaten yurt dışına ben gitmiyorum. Emre abiyle, Emre hocasıyla beraber gidiyorlar. Ee, kendi başına hareket edebilme, kendi başına iş görebilme, özellikle yarış içinde ne annesi ne babası ya da hiç kimse yok. Kendi başına karar verebilmeyi öğreniyor. Bunu geçebilir miyim? Nerede geçerim? İşte demin anlattığı strateji geliştiriyor.
Stratejileri kendisi.
Kendisi yapmaya başlıyor. Tabii bu yaşta hangi çocuk strateji geliştirebilir? Çok zor. Okurken de okulda da sınavlara girdiğinde de aynı o strateji zaten en önemlisi olan o. Stratejiyi kendine gösterince biz de hemen tabii fark ediyoruz diğer arkadaşların diğer yaştaşlarıyla farkını.
Antrenmanlara nasıl hazırlanıyorsun? Size de soralım, Ömer'e de soralım. Nasıl hazırlanıyorsunuz?
Yani programı belirliyoruz. Cumartesileri oluyor en fazla yani. Haftada iki haftada bir veya bazen iki hafta üst üste, üç hafta üst üste oluyor.
Neredeyse yarış orada yapıyoruz.
Ortalama kaç kilometre hızlarla gazlıyorsun, viraj kesiyorsun? Biraz da onlardan bahset bize.
Yani mini'de e, Körfez'deki start düzlüğünde yüz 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 on yap- yapılıyor. E, bu juniorlarla da yüz yirmi yüz otuz falan yapılıyor yani junior'da.
Peki hem okul hem hafta sonu yarışları, e, zamanı nasıl ayarlıyorsun, nasıl değerlendiriyorsun?
Yani okuldan izin istiyoruz. Zaten cuma günleri yani hafta içi pazar, salı, çarşamba, perşembe on ders. Cuma günleri altı ders oluyor. Ondan dolayı yani çok da bir şey yani kaybetmiyorum. Bir gün izin alıyoruz. Sonra okula gelmiyorum bir gün. Sonra cumartesi pazar yarış oluyor.
Çok teşekkürler programımıza katıldığınız için. Süper Spor hızını kesmeden devam ediyor. Sırada haber turumuz var. iki bin on yedi Türkiye Trial Şampiyonası'nın altıncı ve son yarışı Bolu Doğa Sporları ve Offroad Kulübü tarafından Bolu Çakmaklar mevkiinde düzenlendi. İki araç ve dört sporcudan oluşan takımların katılımına sahne olan organizasyonda iki gün boyunca zorlu hava şartlarına karşı ekip ruhunun ön planda olduğu mücadeleler yaşandı.
yetmiş dört Diyarbakır Fatsa sekiz yüz yetmiş dokuz.
Kalabalık bir seyirci kitlesi tarafından heyecanla takip edilen organizasyonu Adnan Ofluoğlu, Şenol Coşkun ve Oğuz Kağan Öztürk, Kürşat Öztürk ekiplerinden oluşan A V C Team Osmanlı Offroad takımı ilk sırada tamamladı. Yarışta Ali Fuat Bilgin, Mehmet Emir ve Seda Özkutlu Şah Haydar Argaç tarafından temsil edilen Aydof Trial Team ikinciliği elde etti. Ender Altuntaş, Mehmet Özdemir ve Ersin Yıldız, Yasin Yıldız ekiplerinden oluşan Temesist Offroad Team ise podyumun üçüncülük basamağını tamamlayan takım oldu.
Türkiye Pist Şampiyonası dördüncü ayak yarışları İzmir'de yer alan Ülkü Park pistinde koşuldu. Maxi Grup birinci yarışında Ülkü Motorsport adına mücadele eden Ümit Ülkü birinciliğin sahibi olurken B C Vision Motorsport adına yarışan İsmet Toktaş ikinci ve Metin Çalışkan da üçüncü sırada yer aldı. Süper kategoride ise yarışa pole pozisyonunda başlayan Borusan Otomotiv Motorsport pilotu Ali Türkkan birincilik serisine bir yenisini daha eklerken Gedik Eban Motorsport pilotu Ahmet Mutlubaş ikinci ve Ülkü Motorsport sürücüsü Hakan Mete Kutay üçüncü sırada yarışı bitirdi. Pazar günü koşulan hafta sonunun ikinci yarışlarında ise Maxi Grup'ta Ümit Ülkü bir kez daha birinciliği elde ederken İsmet Toktaş ikinci ve Tahir Bilge de üçüncü sırada finiş gördü. Süper Grup'ta ise ikinci yarışın en hızlısı sürpriz bir isim oldu. Bu sezon Renault Clio Cup İtalya'da otomobil serisine geçiş yapan on sekiz yaşındaki milli karting sporcusu Berkay Besler, Toksport V R T adına Türkiye Pist Şampiyonası'ndaki ilk yarışını birincilikle tamamladı. Bu kategoride ikinci sırada yine Toksport V R T adına Çağlayan Çelik yer alırken Ali Türkkan üçüncü olarak podyumu tamamlayan isim oldu. Kategorilerinde dereceye giren sporculara ödülleri yarışlar sonunda düzenlenen törenle pistte verildi. Atar İtalya'dan şampiyonlukla döndü. Milli sporcu Galip Atar, Ferrari Challenge Europe dört yüz elli sekiz kategorisinde şampiyon olarak tarihi bir başarı elde etti. yirmi beş yıldır organize edilmekte olan Ferrari Challenge'da bu başarıyı gösteren ilk Türk sporcu olan Atar, Avrupa'nın yedi farklı pistinde toplam on dört yarıştan oluşan şampiyonayı ilk sırada tamamladı.
Atar serinin yedinci ve son ayağı olan Mugello'da ilk yarış öncesi dört yüz elli sekiz Challenge grubunun en hızlı sıralama tur zamanını elde etti ve ilk yarışı da grubunda ikinci sırada tamamladı. Cumartesi günü yapılan yarışta üçüncü sırada finiş gören Galip Atar toplam iki yüz on beş puanla Ferrari Challenge Europe'da dört yüz elli sekiz kategorisini şampiyon olarak tamamladı. Motor sporları ve otomobil dünyasını anlatan Süper Spor'da zaferleri birlikte kutlayacağız. Haftaya aynı gün ve saatte tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.